Yine güvence usulüne dayalı kendin gel kendin kirala gibi bir yere geldik sanırım arkadaşlar. Gelin hep birlikte deneyimleyelim.
Evet, şu kırmızı kabinler sanki sanayimsi bir bina görünümünde ama sanayi falan.
Ama aslında depo arkadaşlar.
Evet, onların hepsi birer depo.
Kapını da kapatmadın Gül abla ama.
Bir şey olmaz.
Girdik buraya şimdi. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan diyor ki
Yer seç.
slide to beginner. Şunu başlamak için şunu kaydırdık. New customer'ız biz. Ucuz yer kalmamış. Aynı markalı storage'dan bile bizim eski ev yolunun üzerinde var. Eğer orada yer varsa olmadı oraya gideceğiz.
O zaman teşekkür et ve ayrılalım. Çok da güzeldi burası ya.
Yes.
Bize yakındı.
Goodwill location bizde evimizde olan ama eğer en ucuz yer sadece orada varsa oraya gideceğiz.
32 de çok değil mi Buse?
Geldik ikinci lokasyon arkadaşlar. Sadece küçük burada varmış. Küçük kalmamış, sadece en büyüğünden kalmış arkadaşlar. Burada 166 dolar falandan. Yani bulamıyoruz.
Buse yine ödemede. Yine tanıdık bir yerdeyiz. Yatağımızı ve koltuğumuzu aldığımız yerdeyiz. Şovdan aldık bunları. Hani buradan insanlar gelip oturuyorlar ya böyle. İşte biz bunu aldık. %50 almış olduk. Şu aynaya bayılmıştık. Aynanın fiyatı 700. Bize %50 indirim yaptılar. Yetmez dedik, %60 yapın. %60 yaptılar. Bir de şuradan bir lamba aldık. Onu eve gidince gösteririm. Buse ödemeyi yapsın. Çıkalım. Bugün tam bir böyle Buse ile kendimizi ödüllendirmek istedik. Çünkü bugün çok da lazım olmayan ayna ve lambadan sonra çok da lazım olmayan bir Asya mutfağı.
Arkadaşlar burada her sezona özel, evet, her sezona özel böyle özel şeyler oluyor.
Sistem çok iyi.
Bu da bu araların şeyiymiş. İçinde ne varmış bakıyoruz. Noodle varmış. Peppers, onion, tomato, parsley. Bak yazıyor burada ne oldu. Crab varmış. Yani yengeç varmış. Kötü değil mi? İçinden çıkarmak istediğim bir şey yok. Yok yok. Böyle rakamlara bir şey eklemek istemiyorum. Ekmek istiyor musun? Buranın özel bir poğaça ekmeğiymiş.
Yok.
Drink istiyor musun? Brownie istiyor musun?
Hayır, hayır. Hayır.
Check out diyoruz. Ve dine diyoruz. No thanks diyoruz. Ödüyoruz Gül abla. İsmimizi çağıracaklar ve bana mesaj atacaklar. Hazır olduğunda oturabiliriz.
Evet. Enjoy time. Oğlumuz evde. İnterneti bile yok.
İnternet.
Telefonu bile yok.
Onu işte internetsiz bir gün.
Bize ulaşamaz. Evet.
İnternetsiz bir gün sağlamış oluyoruz ona.
Aa, bu net demiyor.
Kokuyor arkadaşlar.
Ne yiyoruz? Çok güzel kokuyor. Soslar kokuyor bu sıcak.
Evet.
Hadi ye bakalım.
Sorry.
Oo.
Sorry.
Nasıl? Beğendin mi? Yengeç. Tavuk olmasını hayal etmiştim ama yengeç daha mı güzel? Sıra bende. Şu aleti kullanmayı bir türlü beceremiyorum ama o kadar heves ediyorum ki hatta evdeki çatal bıçağı atmak ve bununla devam etmek istiyorum.
Oo, çok güzel aldın. Böyle canım spicy bir şey çekiyormuş. Fark etmedim ve bunu yedikten sonra fark ettim. Baharatlı baharatlı çok güzel. Bir de krebinden al. Oo, cidden çok güzel yedin ya. Wow. O 10 üzerinden
5.
<laughs> çok iyi dedikten sonra 5 veremezsin Gül abla.
Çok bayılmadım çünkü.
Çok iyi dedin az önce.
Şımarıklığımız üzerimizde.
Cookies and cream cheesecake bitmiş. Patriotic fruit pasta pizza bitmiş.
Aa, no.
Do you have this?
No.
Show them you saw that.
Bunu istiyordum.
And are you gonna make it? Like if you...
Şımarmalardan şımarmalar seç. Ya kurabiye nereden çıktı? Yağmurdan kaçan birisi. Ya. Hayır, bakıyor. Şurada çiçek var. Çiçeğe in de kon hadi. Gel. Buse'cim şu çiçeklerden istiyorum. Şöyle 5-6 tane.
Okay.
Nasıl kesebilir miyim şimdi şu bahçeden?
Evimize taşındık ama hala eski evimizdeyiz. Çünkü buradaki ıvır zıvır takıl tukul bizim hiç eksiğimiz bitmez ve çok eşyamız var. Çok şükür elhamdülillah.
Ve şu anda çok fena yağmur yağıyor dışarıda.
Ama dışarıya, çünkü bu evde böcek olduğu için her şeyi tek tek gözden geçirip de eve götürmek istedik.
Sağanak yağmur.
Oraya da taşımayalım diye. Tam dışarıya serdik, güneşlendirdik bir kısmını. Yağmur yağdı. Hem de ne yağmur.
Yağıyor.
Bir saat daha geç kalsaymışız yapamayacakmışız. Yarım saat içinde hemen toparlanıp çıkmamız lazım.